iki bin on beş yılı içerisinde belediyemize yaklaşık iki yüz kadın şiddet başvurusuyla, e, geldi. E, bunlardan yetmiş dokuz kadın iki bin on beş yılı içerisinde sığınma evimizden ve ilk adım istasyonumuzdan yararlandı ve bunların yanında da doksan dört çocuk bulunuyordu. Alo şiddet hattımız son iki aydır faaliyete girdi. İki ay içerisinde, e, toplam kırk beş gerçek başvuru geldi. E, kırk beş başvuruyla ilgili olarak, e, sekiz kadın bunlardan sığınma evi talebinde bulundu ve bunların sekizi sığınma evine yerleştirildi. Sadece iki ay içerisinde on üç kadın ve on beş çocuk ilk adım istasyonundan yararlanmış oldu. E, kimisi sadece fiziki şiddet, kimisi fiziki şiddetin yanında psikolojik ve ekonomik şiddet. Bazı kadınlar, e, şiddetin tüm türlerine ne yazık ki maruz kalıyor. E, bu şey olarak değişiyor, rakamsal olarak değişiyor. E, şiddete maruz kalan kadınların yüzde altmış beşi eşi ya da eski eşi tarafından şiddete maruz kalıyor. yüzde on dokuzu ailenin diğer bireyleri tarafından, yüzde dokuzu ise, e, aile dışındaki kişilerden şiddet gören kadınlar. Yaklaşık yüzde ellisi Diyarbakır'dan gelen başvurular, sığınma evinden yararlananlar da aynı şekilde. Geri kalan yüzde ellisi, e, Van, Muş, e, Şırnak, e, Mardin, e, gibi, e, hatta batı illerinden de var gelen başvurular. Ayrıca şunu, e, belirtmek gerekir. Diyarbakır'da iki bin on beş yılı içerisinde on bir kadın erkek şiddeti sonucunu, sonucunda, e, hayatını kaybetti. on bir kadın cinayeti yaşandı Diyarbakır'da iki bin on beş yılı içerisinde. E, bu da üzücü bir rakam tabii ki. Evlenme şekillerine göre baktığımızda gelen, bize gelen başvurular arasında kadınların yüzde altmış üçü görücü usulüyle yapılan evlilikler, yüzde otuzu kendi isteğiyle, yüzde beşi ile ise zorla evlendir-, evlendirilme sonucu oluşan evlilikler. E, yine şiddet gören kadınların eğitim durumuna baktığımızda, e, bize gelen başvurular üzerinden yine bunu söylüyoruz. yüzde on sekizi okur yazar değil. E, yüzde elli üçü, e, ilk, ilkokul ilköğretim mezunu, yüzde beşi ise üniversite mezunu. Bu da bize gösteriyor ki aslında, e, şiddet görme ile eğitim durumunun birebir bir bağlantısı yok. Üniversite mezunu da olsanız, okur yazar olmasanız da, e, şiddet, e, bir gerçekliktir ve her kadın şiddete maruz kalıyor.